Onlara ek tedbirler getirildi. Neden bu ek tedbirler alınma ihtiyacı duyuldu ve hangi maddeler eklendi, senden alalım.
Yaprak Yıldız, normalleşme sürecine geçtik ancak rakamlar hala o normalleşme sürecinde beklentileri karşılayamadı. Henüz yeni vaka sayısı 1000'in altına düşmedi. Sağlık Bakanlığı da bu kapsamda yeni ek tedbirler aldı. Özellikle kuaförler, berberler ve marketlerde geçerli olacak bu yeni tedbirler. Hemen tedbirlerin detaylarına bakalım. Daha önce kuaförlerde zaten randevu usulüne geçilmişti. Fön kullanılması yasaklanmıştı. Daha az kullanılması tavsiye edilmişti diyelim, daha doğrusu olacak. Ancak bundan sonra kuaförlerde müşterilerle çalışanların konuşması da istenmiyor. Özellikle virüsün damlacık yoluyla bulaşma ihtimalinin çok yüksek olması nedeniyle mümkün olduğunca çalışanlar müşterilerle sohbet etmeyecek, maskeleri takılı olacak. Konuşmaları gerekirse de çok kısık sesle konuşmaları isteniyor. Yeni tedbirlerden en dikkat çekeni de bu, müşteri ve çalışanlar artık kuaförlerde hiçbir şekilde konuşamayacaklar. İçeride müşteri dışında kimse bulunmayacak, misafir alınmayacak. Her 20 dakikada bir her müşteri arasına bırakılacak ve o 20 dakikada kuaförlerin içindeki malzemeler ve kuaförün tezgahı, kullanılan sandalye, bütün malzemeler dezenfekte edilecek. Yeni ek tedbirlerden en dikkat çekenleri bunlar. Aynı zamanda iş yerinde kuaförlerde bildiğimiz gibi kuaför ürünleri satışta yapılabiliyor. Maskeler, özellikle saç bakım ürünleri gibi ürünler de kuaförlerde satılıyor. Bunların da hiçbir şekilde tezgah üzerinde ve açıkta bulunması da yasaklandı. Özel cam tezgahların arkasında korunmaya alınacak ve ortalıkta kuaförlerde hiçbir malzeme bulunmayacak. Fön makinesi, bir kez daha burada altını çizelim. Yeni ek tedbirlerin içerisinde de dikkat çekiliyor. Fön makinesi mümkün olduğunca kullanılmayacak. Fön makinesi gibi yüksek hava akımı yaratan cihazların kullanımı düşük hızda olacak ve yandaki müşteriyi etkilemeyecek yönde ve diğer müşterileri de hiçbir şekilde o sıcaklığın ulaşmaması için fön makinesinin kullanılmamasına da özen gösterilmesini istiyor Sağlık Bakanlığı. Kuaförlere yönelik yeni ek tedbirlerden dikkat çekenleri bunlar. Güzellik salonlarına da bakalım. Güzellik salonlarında da pek çok kalıcı makyajdan tutun pek çok işlemin yapılması da yasaklanmıştı. Yeni ek tedbirler geldi güzellik salonlarında çalışanlara yönelik. Güzellik salonlarında çalışanlar da kalabalık oluşmasını engellemek için yine randevu sistemiyle çalışmaya devam edecek. Hiçbir şekilde güzellik salonuna gelen kişilerin yanında refakatçi ya da çocuk getirilmemesi de isteniyor. Müşteriler tokalaşmayacak, içeri girdiklerinde herhangi bir temasta çalışanlarla bulunmayacak. İşlemlerde kullanılan aletlerin yine kişiye özel olması sağlanacak. Bu aletlerin kullanımı yapıldıktan sonra dezenfekte işlemleri yapılacak, sterilize edilecek. Müşteri alanının temizlenmesi, dezenfeksiyonun hazırlanması için yine güzellik salonlarında da iki müşteri arasında işlem süresinin 20 dakika olarak uzun tutulması isteniyor. Çalışanlar, bu çok önemli, güzellik salonlarında cep telefonlarını işleme girmeden önce ve müşteriye temas etmeden önce Bir odaya, soyunma odasına ya da oradaki bir dolaba koyacaklar. İş kıyafetlerini günlük olarak değiştirecekler ve tekstil kıyafetleri güzellik salonlarında çalışanların her gün en az 60 derecelik bir ısıda yıkanmış olacak. Bunu da belirtelim. Güzellik salonlarında da cep telefonu kullanması bir noktada kısıtlanıyor çalışanların. Müşteriyle işleme girmeden önce o telefonların orada bulunması da istenmiyor. Başka bir yere, kapalı bir çekmeceye, bir dolaba konması isteniyor. Güzellik salonları ve kuaför berberlere bakmıştık. Marketlerde de yeni ek tedbirler alındı. Yeni tedbirlere göre de market ve süpermarketlerde sorumlu olan kişiler Covid-19 konusunda soru ve endişe gelecek müşterilerden bütün sorulara yanıt verecek bilgiye sahip olmaları isteniyor. Bu noktada bir bilgi sahibi olmaları için de çalışma başlatılacak. Bunu da altını çizelim. Çalışanlar ve müşteri dahil en az 4 metrekareye marketlerde bir kişi olacak şekilde market içerisinde müşteri alınacak. Ürünler uygun olduğunca önceden manavlarda da zaten yapılmaya başlanmıştı. Marketlerin manav reyonlarında paketlenip satışa sunuluyordu. Burada çok dikkat çeken bir önlem var. Yalancı güven hissi oluşturulmaması için marketlerde çalışanların sadece manav ve et reyonunda çalışanların eldiven takması isteniyor. Onun dışında çalışanların eldiven kullanmaları önerilmiyor Sağlık Bakanlığı tarafından. Özellikle et ve et ürünleri, paketlenmiş manav ve gıda ürünleriyle ilgili çalışan reyonlardaki kişilerin eldiven takmaları isteniyor. Onun dışındaki personelin eldiven takmaları istenmiyor. Eldivenle de gıda dışındaki nesnelere değinmesi de artık kısıtlandı. Kasalarda da ürün bantları günde en az 3 kez tek kullanımlık deterjanlı bezle silinmeli önerisi getirildi. Sağlık Bakanlığı rakamların artık normalleşme sürecine geçilmesiyle birlikte binli rakamların altına düşmesi hedefimiz diyor ve bu noktada Sağlık Bakanlığı kuaför, berber ve marketlere bu yeni ek tedbirleri getirdi. 3 başlıkta biz de söyleyelim. Artık kuaförlerde müşterilerle çalışanların konuşması kısıtlandı. Güzellik salonlarında çalışanların cep telefonlarını açıkta bırakmaları kısıtlandı. Marketlerde de gıda ürünleri dışında reyonlarda çalışan personelin eldiven takması artık tamamen kısıtlanmış durumda. Yeni ek tedbirlerle günün en sıcak başlığının detaylarını bu yönde diyelim ve sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Peki, çok teşekkür ederiz Sultan, biz de sana sevgili izleyiciler. Az önce arkadaşımız Sultan Akdoğan da bizlerle paylaştı. Berberler, güzellik salonları, kuaförler ve marketlerde, ayrıca süpermarketlerde yeni bir dönem başlıyor. Ek tedbirler getirildi. O tedbirlere de uyulması gerekiyor. Denetimlerin de bu yönde yine sıkı bir şekilde yapılacağını hatırlatalım ve devam edelim.